Herkese maçta ben Ketix, bugün sizinle yeni bir karakter yapacağız ve 54 Robux'a 50 Robux, 54 Robux'um vardı, şimdi 4 Robux'um kaldı. Dedim bunu nasıl mı kazandım size, hani göstermişim ya size Robux verecekse oradan kazandım. Düzenli kullanırsınız, Robux sizin elinizde.
Ve sevgili babam.
Ama düzenli kullanmıyorsunuz. O yüzden Robux kazanamıyorsunuz. Sonra kardeşim bu bana Robux vermiyor demeyin. Yeni kanaldan güzel.
Ozan'la ilişkim kötü gidiyor.
Bakın ben doğru kullanıyorum. Ben doğru kullanıyorum. Ve Robux kazandım. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterim böyle. Çok da bir şey yapmayacağım. Video biraz kısa olsun. Değil mi? Maksat kısa olsun. Arkadan da Selena açtım onun sesini. Benim sesim az gelmesin diye biraz bağırıyorum. Karakterimiz bu arkadaşlar. Beni Roblox'tan isterseniz falanlayabilirsiniz. Aşağıda linki var. Ve beni isterseniz ve yakında bir tane asker oyunu yapacağız arkadaşlar. Tabi Berkay yaparsa. Berkay Paşa. Biz Berkay'la barıştık bu arada.
Neden?
Yani onu da söyleyeyim. Barıştık. Kendisi zaten siz de görmüşsünüzdür. O videoya geldi. Benim en son çektiğim videoya oraya yan hesap açıp geldi. Özür diledi. Ben de affettim. Hiç arkadaşım yok falan dedi.
O zaman her şey düzelecek demektir.
Ve evet arkadaşlar bakın burada böyle böyle şeyler var. İşte bakın bu arkadaş böyle. Sadece bir tane subayımız var. O da Hakan. Bu Or birer. Bu zaten Or 300 man onbaşıydı. Vahşi bir titan belirdi. Yok amına.
Ve dersin başına geç.
İşte arkadaşlar öyle böyle öyle bir şeyler gidiyor.
Kurabiyelerinden
İzinler. Bunların hala ne olduğunu anlamadım.
Sevgili yavrularım, Sevim, Leyla ve Yalçın. Bu bir vasiyet mektubu.
Neyse işte.
Sizler bu mektubu okurken ben çoktan
Selena'yı izleyeceğim diye gidiyorum valla. Neyse arkadaşlar bu Discord'a katılıp yakında yapacağımız olan asker oyunumuzda rütbe kazanabilirsiniz. Katılan ilk
Yukarıdan gelenler sizi izliyorsa
kişiyi subay yapacağım. Hadi lan söz verdim. Bu arkadaşımız off 1 Asteğmen A. Çünkü off 1'in 3 tane çeşidi vardır. Üst teğmen, teğmen ve asteğmen. Bu arkadaşımız da subaylığın ilk rütbesi olarak asteğmen oldu. Off 5'ten yüksekler paşa, off 5'ten düşükler ve off 5 olanlar da ordu subayı rolünü alır. Burada zaten kurallar kısmına yazıyor bak. Off 5 ya da ondan düşük üyelere ordu subayı, off 5 yükseklerde paşa rolü verilir.
bana yaşattığınız tüm
Abi Selena izleyeceğim diye video yönetiyorum. Katılıp yani katılan ilk kişiye vereceğiz. Ben link koymayacağım bundan sonra. Ne yapacağım biliyor musunuz? Link koyunca daveti kaçıyor. Buraya geleceğim. Şunu kopyalayacağım. Bırakacağım amına koyayım. Ya da gideceğim şuradan kodunu alacağım. Bırakacağım videonun altına. Siz oradan girersiniz zaten. Çünkü davet bırakıyorum. Bir gün sonra hesap açıyor. Değil mi? Ne uğraşacaksın? Daha sonra asla. Limit yok. 100 kullanım. Geçici üyelik. Yok. Neyse. İşte öyle öyle yapacağız. Neyse arkadaşlar, videomuz böyle kısaydı. Çok bir uzun video değil. Like atıp abone unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.